Biliyorum radyomuzun sıkı takipçileri, özellikle de meslektaşlarım bu saatte
Şşt lan. Gelirken tuz da getir tuz.
Ne?
Tuz tuz.
nereden çıktı bu istek diyorlardır ama bu çok özel bir durum.
Tamam.
Az önce teyit mesajı da geldi ve sözü fazla uzatmadan sıradaki parçamızı şu anda evlenme kararı alan cinayet büro komiserlerinden Selim ve Eda için çalıyoruz. Selim ve Eda'yı tebrik ediyor, bir ömür boyu mutluluklar diliyoruz.
Selim Eda dedi o değil mi?
Dikkat etmedim.
Ee, lan. Selin, Selin'le şey dedi, Seda dedi ya. Selin'le Seda dedi la.
Ha ha ha. Lan oğlum ikisi de kız ismi lan.
Senin...
Oğlum. Selim Eda dedi.
Kardeş Selim'le Eda demiş, demiş de olabilirler de değildir ya.
Yanlış anladık lan.
Bak nereye yanlış anladık? Ben bayağı Selim Eda dedi. Duydum işte ben lan. Uyduruyor muyum?
Ne? Yok kardeş başka bir şey dedi la, biz karıştırdık. Nereden? Kısık zaten sesi la.
Daha hiç ala... Ben, ben şimdi onu nasıl öğrenirim bak. Bende numara var.
La dediyse dedi, sana ne?
La neyi dedi oğlum?
Sana ne?
La olur mu ya?
Ne olur mu ya?
La, la oğlum Selim'le Eda dedi la Selim.
Sana ne sana?
La Selim Eda daha ne sana nesi? A, a, alo. Ha polis radyosu. Ee, ben de polisim. Ben e, cinayet bürodan Harun Sinanoğlu. Ko- komiser. Hayır. Kardeşim ben şey soracağım. Daha demin bir radyodan anons geçti. Ee, o anonsta bu çalan şarkı kime gitti? İsim. Ha tamam. Tamam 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 yok. Yok. Sağ ol.
Bak abi şöyle bir yapma ya. Ya şu ağzımızın tadıyla bir şeyler yiyoruz ya.
Yorgunsun akan sudan
İyiyim la ben, yok bir şey oğlum.
daha çok yorgunsun, yalnızsın bir
Normal.
Yapma bir ya.
damla kadar
Vallahi iyiyim lan. Hadi. Hadi vuralım bari.
göl içinde yalnızsın, aşka dönecek gibisin, gözlerinde atıyor kalbin ve bir Eylül
Hadi.
Arıza falan çıkarma oğlum sakın.
akşamında yaprak çıtırtılarıyla yürüyorsun.
Vallahi. Duyduk oğlum işte yani. Ev, evleniyorlar. Tamam. Bitti gitti. Ne oldu, ne oldu ki yani? Yok mu haber?
Aşık olacak gibisin, gözlerinde
Boş bunlar ya.